Taş.
Saç. Bu ne?
Tek.
Ne?
Tek.
Kulak. Peki bu ne?
Burun.
Bu ne?
Burun.
Bu ne?
Du.
Bu ne?
Diş.
Göz. Peki bu ne? Bu ne?
Eş.
Ay, peki bunlar ne? Ne onlar?
Diş.
Diş. Peki bu ne bu?
Diş.
Saç. Saç. Bu ne?
Ediş.
Bu ne?
Gıdış.
Bu ne?
Bebek.
Bebek. Bunlar ne?
Ediş.
Ye. Ne yapıyor diş doktoru? Hey, oy, dişlerini yerim. Ne yapıyor diş doktoru? Dişlerine mi bakıyor?
Ne?
No, doktor ne yapıyor peki bir tane?
Ne?
Doktor ne yapıyor? Sen parmak oyunu mu oynuyorsun?
Ne?
Hadi oynayalım gel. Alparslan, Alparslan neredesin? Neredesin?
Anne neredesin?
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 Sen neredesin?
Ne?
Sen neredesin?
Ne?
Sen neredesin?
Diş.
Saçını mı kurutuyorsun?
Ne?
Ha? Saçlarını mı kurutuyorsun öyle? Peki bu ne Alparslan? Bu ne?
Beş.
Bu ne?
Go.
Kol mu?
Go.
Kol. <laughs> El olabilir mi bu?
Ne?
El. Bunlar ne?
Ga.
Bunlar ne?
Üç.
Yüz. Peki bu ne?
F.
Bu ne?
Apı.
Alpiş mi o? <laughs> Sen kimsin?
Abı.
Sen, senin adın ne?
Baba. Ne?
Dön, dön, dön.
Ne? Ne?
Dön, dön, dön.
Ne? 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 Ne?
Alparslan bunlar ne? Bunlar ne? Ne bunlar?
Ek.
Ayak. Bu ne bu?
Üç.
Göz. Bu ne bu?
Üç.
Ay. Bu ne? <laughs> Amma da. Seni yerim seni.
İki.
Bu ne bu? Ha? Kulak. Bunlar ne? Ha? El.
Baba.
Güle güle.
Gele gele.